Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 2. sınıf matematik kitabı Pasifik Yayınları 42, 43, 44, 45 ve 46. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz toplama işlemi yapalım. Top havuzunda bir grup çocuk top toplama yarışması yapıyor. Birinci grubun oyuncularından Leman 18, Kerim 21 tane mavi top topluyor. Birinci grubun topladığı topların toplam sayısını bulunuz. 18 artı 21, 39 tane top vardır. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapalım. 32 artı 7, 7 2 daha 9, 3 2 daha 5, 59. 15 artı 23 eşittir 38. 83 artı 14, 97. 43 artı 25, 68. 13, 41, 34 eşittir 88. 21, 12, 35, 68. 60, 13, 24, 97. 52, 10, 35, 97. Peki toplananların birler basamağındaki sayılarının toplamı 10'dan büyükse veya 10 ise ne yapacağız? Birler basamağındaki sayıyı yazarak onlar basamağındaki sayıyı sol tarafa ekleriz. Sol taraftaki işlemlerin sonucunu sağ taraftan bulup işlem ile sonucu örnekteki gibi eşleştirelim. 45 artı 26 71, 57 artı 36 93, 69 artı 11 80, 19 artı 56 75, 23 artı 47 artı 14 84, 48 artı 23 artı 15 86. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.